Yemeğimi de bitirdim, şimdi gidebilirim. Vallahi çok iyi yedim. Şimdi eve gidip birazcık kestireyim.
Belki az önce kalkan adamın kırıntıları kalmıştır. Gidip onları yiyeyim ben de. Heh, bu da ne? Bu bir altın saat. Ha dostum, çok pahalı bir şey olmalı bu, şuna bak. Az önce buradan kalkan adamın olmalı. Bunu alıp satarsam var ya çok para eder. Hayatımın sonuna kadar zengince yaşayabilirim. Ama yine boyum kısalır. Ha. Ne yapsam ki ya, gerçekten bilmiyorum. Hayatımda hiç bu kadar zor bir karar vermek zorunda kalmamıştım galiba. Tamam, ne yapacağımı buldum. Bu saati alacağım ve sahibine teslim edeceğim. Hadi o halde sahibi çok fazla uzaklaşmadan gidip bulalım onu. Beyefendi, beyefendi durun, saatinizi unuttunuz. Aa, sanırım çoktan gitmiş. Arabası buradaydı. Hadi ama dostum, ben şimdi bu adamı nasıl bulacağım ki? Hadi, hadi. Ah, işte o araba. Hey, bekle, bekle. İşte bu. Arabayı buldum ama beni fark etmeli. Gidip onu yakalamam lazım. Sakın kaybetme o arabayı Mavi. Koş Mavi, koş. İşte sonunda onu buldum. Artık bu saat sahibine teslim etme zamanı geldi.
Bu yaşı ne kadar da güzel bir yermiş. Şuna bak, top oynamak için çok güzel. Keşke benim de böyle bir evim olsaydı. Bizim evimizin böyle havuzu yok. Kocaman. Vay be, şuna bak. Acaba elimdeki topu havuza atsam ne olur? Bir şey olmaz canım, ne olacak? Şöyle gider geri alırım havuzdan. Hem de havuza giymiş olurum. Hoppa. Şuna da bakın, benim topum yüzüyor. <laughs>
İşte bu, çok yaklaştım. Heh, bir dakika, o da ne öyle? Hayır küçük kız, ne yaptığını sanıyorsun sen, suya giremezsin, çok tehlikeli, çok küçüksün sen. Gidip küçük kızı kurtarmalıyım. Hey dur dur, sakın suya girme, dur.
Ay, giysem mi ki şuya ya? Çok eğlenceli olabilir bu. Hazır annemlerden de kaçtım, beni görmüyorlarken yaramazlık yapabilirim birazcık. Çok eğlenceli olacak.
Ha, hadi ama kız suya girmeden gidip topu getirsem iyi olacak. Tamamdır, topu getiriyorum.
Olamaz, şuna bak, topum geri geliyor. Vay be, bu nasıl mümkün olabilir? Esra kızım neredesin? Hadi gidiyoruz. Annemler beni çağırıyor. Sanırım eve dönüyoruz. Gitsem iyi olacak.
Oh be, ucuz atlattım. Az daha kız havuza girecekti. Boğulabilirdi. Heh, işte bu, bir daha uzadım. Adamım, artık yavaş yavaş normal boylara gelmeye başladım. Ama yetmez. Eski boyuma gelmem lazım. Şimdi gidip saati teslim etme zamanı. Birazcık daha uzayalım. Gel bakalım buraya. Yeterince uzun süre bende kaldın zaten. Şimdi gerçek sahibine dönme zamanı. He, eh. İşte sonunda geldim. Ama bir dakika. Ben bu kapıyı nasıl açacağım ki? Hiç yer yok. Altından da geçemem. Ha. Dostum, açıkçası işin bu kısmını hiç düşünmemiştim. Zili de çalamıyorum, boyum yetmiyor. Al işte, kaldım mı kapıda? Tamam tamam, belki birazdan kapıyı açar. Ya da saati buraya bırakıp gitsem mi? Kapıyı açtığında görür. Ama ya başkası alırsa? Hem o zaman iyilik yapmış sayılmam. Bu kadar emeğim boşa gider. Boyum da uzamaz. Yok yok, bunu kendi ellerimle teslim etmeliyim. Peki o halde en iyisi birazcık beklemek. Belki kapı açılır.
Benim canım saatim. Kim bilir neredesin şu an? Kimin ellerindesin? Seni çok özledim. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. İnsanlar neden bunu yapar ki? O saat sizin değil. Niye çaldınız onu? Beni çok üzdüler. O kadar yıl boyunca para biriktirmiştim. Tek istediğim kendime değerli bir şey almaktı. Al işte. Hayatım alt üst oldu. Ah, sanırım saatimin yokluğuna alışsam iyi olacak. Hayatımın geri kalan kısmında bir daha o saati görebileceğimi sanmıyorum. Bu insanlar gerçekten çok acımasız. Gidip birazcık kestirmek bana iyi gelecektir. Of of.
Dostum bu kapı pek açılacakmış gibi durmuyor. Saatlerdir bekliyorum, tık yok. En iyisi evin gidip bir çevresine bakayım. Belki arkadan girişi falan vardır. Of be, ne uğraştırdım be.
Devam et çocuk adam. Harika gidiyorsun.
Lütfen biri bana bu evin arkadan girişi olduğunu söylesin lütfen. Hadi ama dostum, hiç açık kapı veyahut da pencere yok mu? Bu da ne böyle? Arkasında ne varmış? Ha, hiçbir şey. Sadece duvar. Ama bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bodrum katta havuz varmış. Yani bu havuz da muhtemelen dışarıdaki denize bağlı. Eğer ki suya girersem evin içindeki havuzdan çıkabilirim. Tabii ya, bu harika bir fikir olur. İşte gidiyoruz. <laughs> Haha, hoppa. Aa, sanırım yanlış yerden çıktım. Her neyse gidip vereyim şu saati artık. İşte orada saatin sahibi bu adamdı. Şuna bak, ne kadar da üzülmüş, her halinden belli. Gidip saatini yanına bırakayım da uyandığında görsün. Çok mutlu olacaktır eminim. İşte tamamdır. Çok iyi oldu. Görev başarılı. Hoppa. <laughs> Şimdi adama gözükmeden kaçsam iyi olacak. Hırsız falan zannedebilir beni. Ama oysa ki ben onu saatini geri getirdim. Her neyse gidelim.
Heh, uyumuşum galiba ya. Of, saatimi de hala bulamadım. Gözüm uykuda girmiyor ki, aklım hep saatimde. Çok bir şey istemiyorum gerçekten. Tek istediğim şey keşke saatim şu an yanımda olsaydı. Beraber uyusaydık keşke. Tam da bu saatlerde alarm çalardı. Haber verirdi bana. Nerede şimdi? Nerede? Yok işte. Çaldığı alarm hala kafamın içinde çalıyor. Artık gerçekleri kabullenmem lazım ama kendime gelmeliyim. Ama bu sanki birazcık fazla gerçekçi çalıyor ve kafamın içinden değil yatağın yanından geliyormuş gibi. Bir dakika ya, nasıl yani, bu gerçek olamaz. Sa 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 saatim, saatim geri gelmiş. Ya da başından beri burada mıydı acaba, ben mi görmedim? Uyurken cebimden düştü herhalde, yoksa nasıl gelsin ki kendi kendine? Allah Allah ya, Allah Allah ya, bu nasıl mümkün olabilir? Ben rüya falan mı görüyorum acaba? Saati kafaya çok taktım da psikolojimi mi bozdum? Şu anda rüyada değilim değil mi? Beni cimcikleyecek kimse de yok. Umarım bu gerçektir. Umarım gerçektir. Tamam tamam, her şey gerçek. Daha fazla paranoyak olmaya gerek yok. Saatime kavuştuğum için çok mutluyum.
Görev başarılı asker, dönebilirsin. <laughs> Hadi bakalım, şimdi kendimize yapacak başka iyilikler bulmalıyız. Selam arkadaşlar. Şimdi sıra videonun sorusunda. Bu videonun sorusu şu. Hayatınızda kaybettiğiniz en değerli eşyanız neydi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada video like atıp kanalıma abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Hadi şimdi videoya devam edelim.
Of, bu poşet amma ağırmış. Bununla eve gitmek çok zor olacak.
Hey, merhaba efendim.
Selam ufaklık, nasılsın?
Teşekkürler efendim, harikayım. Sizler nasılsınız? Mükemmel gözüküyorsunuz.
<laughs> <laughs> Teşekkürler ufaklık.
Sanırım elinizdeki poşeti taşımakta zorlanıyorsunuz. Size yardımcı olabilir miyim?
Aslında evet, taşımakta bayağı bir zorlanıyorum ama sen de bayağı bir küçüksün. Taşıyamazsın ki.
Yo yo ben taşırım. Ben sandığınız kadar da küçük değilim aslında.
Aman evladım boş ver. Bir yerini falan sakatlarsın şimdi. Teklifin yeterliydi, sağ ol.
Lütfen bayım lütfen. Size yardımcı olmak istiyorum. Kırmayın beni.
Tamam ama dikkatli ol, tamam mı? Bir yerini sakın incitme.
Siz hiç merak etmeyin bayım. Eviniz ne tarafta?
Gel bu taraftan. Hay maşallah sana ya. Tamamdır çocuğum, artık bana verebilirsin. Eve geldik, çok teşekkür ederim.
Ne demek amcacım, olur mu öyle şey? Bu yaştan sonra size poşet taşıtacak değiliz ya. Biz gençler niye varız?
Hay yaşa ya. Allah yolunu açık etsin. Hadi evladım, görüşürüz.
Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor ve bam! İşte bu.
Yürü be Mavi, kim tutar seni? Gerçekten düşündüğümden çok daha iyi ilerliyorsun. Herkese faydalı bir insan olmaya başladım bile.
Ha, şuna da bir bakın. Orada tek başına oturan bir çocuk var. Derdi ne ki acaba? En iyisi gidip bir onunla konuşayım. Belki yardımcı olabilirim. Belki benimle konuştuktan sonra kendisini daha iyi hisseder. Gidelim bakalım neymiş derdi. Hey, selam.
Hmm.
Hadi ama dostum, neyin var? Neşelen birazcık.
Neyim mi var? Hiçbir şeyim yok ki. Sahip olduğum tek şey elimdeki oyuncağım. Hiçbir arkadaşım bile yok. Kimse benimle oynamıyor. Çok canım sıkılıyor.
Ne demek kimse seninle oynamıyor? Ben varım ya. Ben seninle oynamaya geldim işte.
Gerçekten mi? Benimle oynamak mı istiyorsun yani sen?
Tabii ki dostum. Seni sevdim.
Ama ama emin misin? Kimse benimle oynamak istemez çünkü. Sonra sıkılırsın belki.
Hadi ama dostum, böyle konuşma.
Peki o zaman ne oynayacağız ki?
Ee, bilmem, ebelemece ne dersin?
Olur. Peki maymunum da bizimle oynayabilir mi?
Hiç sorun olmaz. Ama söylemem gereken bir şey var sana.
Tabii ki arkadaşım, söyle. Ne söyleyeceksin?
İlk ebe sensin ve sıkıysa beni yakala. <laughs>
Yakalayacağım seni, bekle. <laughs>
Beni yakalamak istiyorsan daha hızlı olmalısın dostum. <laughs> Sen gerçekten çok eğlenceli bir çocuksun. Nasıl hiç arkadaşın yok anlamadım. Uzun zamandır bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum.
Gerçekten mi? Gerçekten eğlendin mi benimle oynarken?
Tabii ki çılgıncaydı.
Tanıştığıma çok memnun oldum Mavi. En kısa sürede seninle bir daha oynamak istiyorum. Ama şimdi eve gitsem iyi olacak. Annem beni merak etmiştir.
Tabii ki canım arkadaşım. Annenin sözünü mutlaka dinle.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Evet, geliyor geliyor, hissediyorum. İşte bu.
Hay Allah ya, ne oldu ki şimdi bu arabaya?
Sanırım şuradaki adamın yardıma ihtiyacı var. Gidip bir bakalım neymiş. Kolay gelsin abi, bir sorun mu var?
Hiç sorma kardeşim ya, benim külüstür işte. Ara ara yapıyor böyle. Tam da işim vardı, geç kalacağım şimdi.
Allah Allah ya, ne oldu ki, çalışmıyor mu?
Yok be, ne çalışacak? İttirmek lazım herhalde de. İttirecek kimse de yok arabayı.
İttirmek mi? O ne demek ki?
Ya arabayı birazcık hareket ettirebilsek motor çalışacak zaten de. Araba hareket etmediği için motor çalışmıyor. Eğer arkadan biri ittirebilirse araba çalışır.
E tamam abi, ben varım ya, ben ittiririm. Dert ettiğin şeye bak.
Yok abicim sağ ol ya, sen yapamazsın. Koskoca arabayı nasıl iteceksin sen?
Ya abi ben yaparım, sen rahat ol.
Yetişkin biri itebilir ancak arabayı. Çocuklar için çok tehlikeli bu.
Hadi abicim hadi. Madem acelem varmış bir an önce işe koyulalım. Geç direksiyona.
Hay Allah ya, inşallah bir şey olmaz çocuğa.
Hazır mısın abi, ittireyim mi?
Hazırım kardeşim, ittir.
Hadi bismillah.
Vallahi oldu kardeşim, çok teşekkür ederim.
Ne demek ne demek, hoşça kal. Reis ya yolda kalmış. Yardımcı olmak gerek tabi. Hoppa. <laughs> Şimdi yardım edecek başkalarını bulma zamanı. Vay, kimleri görüyorum.
Görünüşe göre bayağı uzamışsın genç adam.
Eee tabi. Seninle en son görüşmemizden sonra bir sürü iyilik yaptım. Tabi senin bunların hiçbirinden haberin yok değil mi? <laughs>
Ee, tabii canım. Nereden haberim olacak ki? Ben de çok şaşırdım seni böyle görünce.
O gün seninle pizzacıda karşılaştıktan sonra hayatım değişti. İnsanların beni fark etmemesine gerçekten çok üzüldüm. Ve ondan sonra iyi bir insan olacağıma söz verdim. Önüme gelen herkese iyilik yapıyorum.
Bu gerçekten harika bir haber.
Dostum, insanlara iyilik yapmak gerçekten mükemmel bir şeymiş.
Hadi ya, gerçekten böyle mi düşünüyorsun artık?
Tabii ki böyle düşünüyorum. Bak, boyum da kısalmadı. <laughs>
Evet, demek ki gerçekten böyle düşünüyormuşsun. Yalan söyleseydin boyun kısalırdı. Peki ya bir daha insanları dolandıracak mısın?
Hayır, kesinlikle.
Vay be, yine boyun kısalmadı. Sen gerçekten geliştirmişsin kendini.
Eee, bundan sonra böyle. İşine geliyorsa. <laughs>
Seni bu şekilde görmek beni gerçekten çok mutlu etti. Sanırım bir ödül hak ettin.
Wow, ödül mü? Ne ödülü?
Hadi birkaç adım geriye git.
Eh, peki tamam.
Doğrular hep bizimle kalsın. Yalancılık büyüsü mavinin üstünden kalksın.
Ha, bu da neydi böyle? Ha, ne oluyor?
İşte genç adam, büyüyü üstünden kaldırdım. Eski boyuna geri geldin.
Ha, hadi ama. Eski boyuma ulaşmam az kalmıştı zaten. Birkaç iyilik sonra bu boya ulaşacaktım. Hile yapmış oldum.
Böyle düşünmene gerek yok. Senin artık iyi biri olduğuna emin oldum. Artık kimseyi dolandırmayacağına karar verdim ve büyüyü üstünden kaldırdım.
Çok doğru bir karar. Büyücü, hayatımı çok güzel değiştirdin. Sana nasıl teşekkür edebilirim bilmiyorum.
Bana teşekkür mü etmek istiyorsun Mavi? O zaman iyi bir insan ol. Hı.
İşte çoktan gitti bile. Ve sanırım bu onun son görüşümdü. Kral adam ya. Beni gerçekten çok büyük bir bataklıktan kurtardı. Böyle devam etseydim hiç arkadaşım olmayacaktı. Kimse beni sevmeyecekti. Ucuz atlattım. Ve artık insanlara yardım etmek için bir bahaneye ihtiyacım yok. Boyum uzamasa bile yardım edeceğim insanlara. Aman be, üç günlük dünya. Bari birkaç insana faydamız dokunsun. <laughs>